Evet, günlerden yirmi bir Aralık iki bin on dokuz, iki bin on dokuzun sonundayız. Neredeyiz? Hatay'da, Hatay ili Arsuz ilçesinde Kurtbağı köyündeyiz. Buraya niye geldik? Burada yanar taşlar var. Ee, Antalya'daki Çıralı'nın bir benzeri. Bu yıllardır biliniyor. Fakat fazla bir ziyaret edilmiyor burası. Buraya hem ziyaret için geldik hem çekim için geldik. Yanımızda kim var? Oğuzhan Öz var ve Amanos Dede var. Şu anda biz burada yanar taşlarda, doğal gazlardan e, yumurta pişirip yiyeceğiz ve çay yapıyoruz aynı zamanda. Evet, görüyorsunuz şu anda Oğuzhan yumurtaları kırdı. Bir uçtan pişmeye hemen başlıyor.
Ben de çayı demliyorum.
Şu, bu arada Nazım da çayı demlemeye başladı. Doğal bir ortamda. Burayı sizlere tanıtmak için buradayız. Harika bir yer. Doğal bir görüntü.
Daha kırayım mı abi yumurta?
Kır kır. Tüm doğa severler buraya bekliyoruz. Yakından çekiyoruz şu anda yumurtayı. Evet. Gördünüz. Müthiş bir görüntü var. Haydi bakayım Oğuzhan kır. Yumurtalar yanmasın. Az sonra afiyetle bu yumurtaları yiyeceğiz.
Tuz var mı abi?
Tuz var.
Evet. Bu ara Nazım da çayı demliyor. Evet, görüyorsunuz.
Yanına baharat tarzı bir şey ister mi?
Müthiş bir görüntü, müthiş bir doğallık, müthiş bir güzellik. Altta tabiatın bize bağışladığı ateş bedavadan yanıyor. Evet.
Herhangi bir baharat isteyen var mı içine?
Yok abi.
Evet, tuzunu da atıyoruz. Çatal vereyim mi?
Ne abi?
Yeter mi o tuz?
Yeter abi.
Yemeğimiz hazırlandı. Az sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet, öbür tarafta da büyük ateş var. Orada çayımız demlendi. Elimize, elimize sağlık diyoruz.
Sıra bende. Şimdi.
Bunları dağıtayım mı abi?
Evet, tüm doğa severleri Arsuz ilçesi Kurtbağı köyündeki Yanartaş'a bekliyoruz.
Pişmez yoksa.
Evet, sıra bende.